Bir görüntü alalım önce.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Gir sen. Evet, merhabalar Şükrü Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Blue TV etkinliğindeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Valla çok sevdiğim bir platform. Yani burada olmak çok güzel.
Hı hı.
<laughs> Öyle, ben çok seviyorum bu TV'yi, bilmiyorum. Ne söyleyebilirim daha fazla.
Evet, zaten direkt uyuyorsunuz. Renk uyumunuz bile var.
O denk geldi. Bak gerçekten bunu ben ayarlamadım.
<laughs>
O denk geldi.
Birazcık tatili konuşalım efendim o zaman.
Hangi tatili? Ben bu yaz çalıştım.
<laughs> Hatta
Buyur.
Tatilden ziyade kasları konuşalım. Bu kaslarla da kapkaççıyı da konuşalım aslında.
evet.
Bir kapkaççı yakaladınız.
Ya. Bu sorunun buraya gelmesinden çok korkuyorum.
Aslında yani yaptığınız aslında bir Türk vatandaşına yakışır bir şeydi. Çok da iyi oldu.
Ya evet ya, çok da aslında bunun üzerine konuşmak istemiyorum. Çünkü bu aslında olması gereken bir şey. Yani ben şuna inanıyorum. Gördüğün şey senin karmana dahildir. O yüzden orada yani ben kendim yapabileceğim şey yaptım. Hani başkası bağırırdı. Biri, yani bir şey yapmak zorundayız böyle şeylerde. O yüzden yani ben yapmam gerekeni yaptım. Çok da üzerine bir şey söylemek istemiyorum açıkçası.
Peki çekimler nasıl gidiyor? Ruhun Duymaz dizisi miydi?
Evet, aynen.
Evet. Nasıl çek?
Ya çekimler çok güzel gidiyor. Biz çok eğleniyoruz. Çıkan sonuçtan da çok memnunuz. Çok da güzel geri dönüşler alıyoruz. Yani ben çok çok mutluyum ya Onur karakterini oynarken ki zaten o da ekrana yansıyor.
Peki Şükrü Bey, yani sosyal medyada illaki görüyorsunuz.
Evet.
Sosyal medyada siz ve kaslarınız konuşuluyor. <laughs> Neler söylemek istersiniz?
Yani bu sene biraz aslında uzaklaştım. Hem çok yoğun çalıştım. Şimdi de bir omuz sakatlığı yaşadım.
Şu an çok geçmiş olsun.
Ama teşekkür ederim ama geri geliyorum.
Ha, göstereceğiz.
Yok, göstermek değil ama yani ya bu benim için yani göstermelik bir şey değil.
<laughs>
Ben bunu bu şekilde yaşıyorum ve seviyorum da bu disiplini. Ama biraz uzaklaştım. Şimdi geri geliyorum.
Hoş geldiniz diyelim şimdiden o zaman.
Geliyorum yani, hiç merak etmeyin. <laughs>
Tamam, peki şey sorsaydık, ilişkiyi sorsaydık, ilişkiyi sorsaydık efendim, ilişki devam ediyor mu halen?
Peki.
Ben özel hayatımla ilgili hiçbir zaman yorum yapmıyorum arkadaşlar. Burada da yapmayacağım. Yani özel hayat bence özel kalmalı ki siz de zaten ne olduğu bilindi, bunun haberi yapıldı.
Teşekkür.
Üzerine de çok bir yorum yapmak istemiyorum.
Peki, o zaman haberler doğru. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun.
İyi eğlenceler.
İyi akşamlar.